İlkeTv ekranlarından merhaba, mutlu günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 15'i göstermekte. Ben Yadigar Anlı, haber zamanıyla karşınızdayız. İlk adresimiz Suriye olacak. Öncelikle orada neler oluyor, son durum nedir bir paylaşalım. Ülkede özellikle Halep kentini ele geçiren cihatçı Heyet Tahrir el Şam öncülüğündeki militanlar Hama kentine yöneldi bu kez. Cihatçı militanlar Hama kentine saldırı başlattı. Suriye'nin merkezinde stratejik bir konumda olan Hama'da rejim güçlerinin hem karadan hem de havadan başlattığı operasyona rağmen cihatçı grupların kent merkezine doğru ilerlediği iddia ediliyor. Cihatçı grupların kent merkezine yaklaştığı öne sürülüyor ancak Suriye Resmi Haber Ajansı bu iddiaları yalanladı. Kentin kuzeyinde ve doğusunda çatışmalar şiddetlenirken cihatçıların birkaç köyün kontrolünü daha aldığı bilgisi de var. Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de cihatçı militanların kentin 3 kilometre yakınına vardıklarını doğrulamıştı. Öte yandan Suriye Demokratik Güçleri Halep'in ele geçirilmesinin ardından bölgede bulunan çeşitli dini ve etnik grupların güvenliği için insani koridor açmak için çabalarını sürdürüyor. Halep kırsalında Kuveyris hava üssünün kontrolünü geri almaya çalışan Suriye Demokratik Güçleri ile cihatçılar arasında çatışmalar olduğu bilgisi de gelmeye devam ediyor. Direniş Çadırı Platformu ve Filistin için Bin Genç Platformu üyeleri Ayasofya Camii önünde toplanarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması sırasında İsrail'le ticareti protesto etmişlerdi. İşte bu gerekçeyle 9 kişinin tutuklanması bu kez protesto edildi.
Direniş Çadırı Platformu ve Filistin için Bin Genç Platformu Ayasofya Camii önünde toplanarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması sırasında İsrail ile ticareti protesto ettiği gerekçesiyle 9 kişinin tutuklanmasını protesto etti.
Gelinen noktada Gazze'deki insani durum felaket boyutundadır.
Ortada böylesine acı bir tablo varken Siyonizmi besleyen petrolü ve ticareti protesto etmeyelim de ne yapalım?
9 kişinin serbest bırakılması çağrısında bulunulan açıklamada mücadelemiz Filistin dostları serbest bırakılana, taleplerimiz karşılanana, ticaret bitene kadar memleketin dört bir yanında devam edecektir. Bizi yıldırmaya çalışanlar bilsin ki gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz denildi.
Tutukladığınız arkadaşlarımızın söylediklerini bizler meydanlarda aylardır haykırıyoruz. Binlerce kez çağrı yaptık. Vanaları kapatın, gemileri bağlayın dedik. Fakat siyasi iktidar üzerine alınmadı maalesef. Bu sebeple 9 arkadaşımız da artık yeter deyip gerçekleri bizatihi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzüne karşı haykırdılar. Çünkü maalesef bu ülkede gerçekleri gündeme getirmek için başka bir çare kalmamış durumda.
9 kişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Cuma günü TRT World Forum 2024'ün açılış konuşması sırasında gemiler Gazze'ye bomba taşıyor diyerek protesto etmişti. Gözaltına alınan eylemciler tutuklanmıştı.
DEM Parti tarafından gelen bir açıklamayla devam edelim. Partinin sözcüsü Ayşegül Doğan, Suriye Kürtlerinin Türkiye'nin sınır güvenliğini tehdit etmediğini söyledi. Suriye Demokratik Güçleriyle diyalog kurulmasını istedi. Adalet Bakanlığı'nın Abdullah Öcalan'la görüşme taleplerine makul sürede yanıt verileceği açıklamasının keyfilik çağrıştırdığını da belirtti Doğan ve İmralı üzerindeki tecridin kaldırılması, Öcalan'la görüşme olanaklarının geciktirilmeden sağlanması gerektiğini söyledi.
Olarak bir kez daha duyuralım. Van Büyükşehir Belediye eş başkanlarımız olması gerektiği gibi görevleri başında.
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan düzenlediği basın toplantısıyla gündemi değerlendirdi. Türkiye'nin Suriye politikasını eleştiren Doğan, sınır güvenliğini sağlamak için oradayız söyleminin gerçeği yansıtmadığını ifade etti, SDG ile diyalog kurulmasını istedi.
Çünkü Suriye Demokratik Güçleri Komutanı Mazlum Abdi yaptığı bütün açıklamalarda, uluslararası medyaya verdiği bütün söyleşilerde şuna dikkat çekiyor. Olduğu gibi alıntılıyorum sevgili arkadaşlar. Türkiye ile sorunları diyalog yoluyla çözmeye hazırız diyor. Suriye'de kapsayıcı ve toprak bütünlüğünü koruyan bir çözüm istiyoruz diyor. Şimdi tüm bu çağrılar neyin göstergesi? Orada bulunan Kürtlerin Türkiye'nin sınır güvenliğini tehdit etmediğinin göstergesi.
Doğan, başta Türkiye olmak üzere bölge ülkelerinin Suriye Savaşı üzerinden güç tahkimi sağlamak yerine diplomatik çabayla çözüm arayışında olmaları gerektiğini söyledi.
Türkiye'nin meşru çıkarları komşu ülkede demokratik, eşit bir rejimin kurulmasından geçer. Tüm politik, etnik ve dini kesimlerin iradesini tanıyan bir siyasi çözüm ancak Sağlanarak olabilir bu.
DEM Parti heyeti ile Abdullah Öcalan arasında yapılması olası görüşmede Doğan'ın gündemindeydi. Heyette kimlerin yer alacağına dair çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını vurguladı, Adalet Bakanlığı'na seslendi.
Bizim için esas mesele bu. İmralı'nın kapılarının açılması gerekiyor. Ama bu konuya dair somut bir şey söylenmediği için mesela ne diyor Adalet Bakanı? Makul süre diyor. Değerlendiriyoruz. Makul sürede yanıt vereceğiz diyor. Nedir hakikaten bu makul süre? DEM Parti olarak soruyoruz. 9-10 gün geçti. Makul süre tanımlaması ne? Türkiye'de yargı sistemini düşündüğümüz zaman makul süre hiç de iyi bir şey çağrıştırmıyor. İstediğimiz keyfilik çağrıştırıyor makul süre. Türkiye'deki yargı sistemini düşündüğümüzde. Şimdi eğer keyfilik çağrıştırıyor.
Bu arada Van Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Abdullah Zeydan'ın görevden alındığı ve yerine kayyım atandığına yönelik bir takım iddialar dolaşıyordu. Özellikle sosyal medya platformlarında. Belediyenin resmi X hesabından bir açıklama yapıldı ve eş başkanlarımız görevinin başındadır denildi. Zeydan'ın avukatı Mahsuni Karaman'dan da bir açıklama geldi değerli izleyenler. Yargıtay'ın kendi içtihatlarını çiğneyerek siyasi saiklerle böylesi bir karar verdiğini söyledi, tepki gösterdi. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının iadesine yönelik kararı bozması siyasette gerilime neden oldu. Tepkilere yol açan karar sonrası sosyal medya platformlarındaki kimi hesaplar tarafından Zeydan'ın İçişleri Bakanlığı tarafından görevden alındığı ve yerine kayyım atandığı yönünde sahte bir belge paylaşıldı. Bu yönlü paylaşımlar üzerine Van Büyükşehir Belediyesi'nin resmi X hesabından açıklama yapıldı. Açıklamada paylaşılan sahte belge ve gerçek dışı bilgilere itibar edilmemesi istendi. Bu tür paylaşımların halkın kafasını karıştırmak, iradelerini sahiplenmelerinde ikircik yaratma amaçlı olduğu belirtilerek eş başkanlarımız görevlerinin başındadır ve çalışmalarını tam bir azim ve kararlılıkla sürdürmektedir denildi. Yargıtay'ın kararına ilişkin Zeydan'ın avukatı Mahsuni Karaman'dan da açıklama geldi. Karaman, Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin yerleşik içtihatlara aykırı kararıyla Zeydan ve Van halkının iradesini değil, siyasi saiklere hizmet etmek suretiyle hukuku çiğnediğini ifade etti. Karaman, Yargıtay'ın yerel mahkemeye müvekkilinin memnu haklarının iadesine ilişkin talebini reddet demesinin açık bir talimat olduğunu da kaydetti. Karaman, yerel mahkemeden hukuki güvenlik, belirlilik ve öngörülebilirlik ilkeleriyle Yargıtay bozma kararının niteliği itibarıyla aleyhe sonuç doğurmayan kararlardan olduğunun tespitine karar vermesini beklediklerini kaydetti.
Köy kanununda değişiklikler öngören kanun teklifi genel kurulda kabul edildi. Kanunla yapı denetim kuruluşlarının görevlendirme ve çalışmalarının da düzenlediği teklifle yapı denetim kuruluşlarının seçiminin müteahhitlerin inisiyatifine bırakılmasının önü açıldı.
Değerli milletvekilleri.
Köy kanununda düzenlemeler içeren kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Teklifle Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı üzerine Gecekondu Kanunu'nun 18. maddesinde yapılan düzenleme ile yıkım kararlarına karşı yargı yoluna başvurma imkanı sağlanacak. Mevcut mülkiyet problemlerinin daha hızlı çözüme kavuşturulmasını sağlamak ve dönüşüm uygulamalarına hız kazandırmak amacıyla Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nca yapılan arsa ve arazi teslimlerinin katma değer vergisinden muaf tutulması öngörülüyor. Teklifin 11. maddesiyle güneş ve rüzgar enerji santralleri yatırımcılara teşvik edilmesi amacıyla yapı denetimi dışında bırakılıyor. 12, 13 ve 14. maddelerle yapı denetim kuruluşlarının görevlendirme ve çalışmaları düzenlenirken yapı denetim kuruluşlarının seçimini müteahhitlerin inisiyatifine bırakılmasının önü açılıyor. Kanun teklifinin 5. maddesinde verilen önergeyle imar aktarımda alıcı parselin bulunduğu bölgenin uygun olması halinde daha fazla kullanımının sağlanması gerekçesiyle teklifte %20 olarak belirlenen oranın %30'a çıkarılması öngörüldü.
Yeni vergiler kapıda. Meclisin gündeminde yer alan torba yasadaki yeni düzenlemeler esnafı yakından ilgilendiriyor. Düzenlemeye göre internet sitesinden konum paylaşan esnaftan vergi alınacağı söyleniyor. Cezasını ödemeyen esnafsa 10 kat cezaya çarptırılacak.
Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilen Köy Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi isimli torba yasada Coğrafi Bilgi Sistemleri Kanunu'nda da yeni düzenlemeler yapılması amaçlanıyor. Yasada dikkat çeken bir düzenleme ise küçük işletmeleri de etkilediği iddiasıyla tartışma yarattı. Yeni düzenlemelere göre Türkiye'deki şirket ve küçük esnafın da dahil olduğu 6 milyon işletmenin müşterilerine harita paylaşmasının vergiye tabi olacağı iddia edildi. İşletmelerin açtıkları internet sayfalarında ya da sosyal medyada paylaştıkları harita konum bilgisi için yıllık 1750 lira lisans ödemek zorunda kalacağı iddiaları bakanlığı harekete geçirdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bazı basın ve yayın organlarında yer alan esnafa konum vergisi başlıklı haberin gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Bakanlık, konum paylaşımı yapan esnaftan vergi alınacağı bilgisi kesinlikle doğru değildir bilgisini kaydetti.
Evet, tartışmalar sonrasında dinlediğiniz üzere bakanlıktan yalanlama geldi. Aile Sağlığı Merkezi çalışanlarının eziyet yönetmeliği olarak nitelendirdikleri düzenlemeye karşı iş bırakma eylemi de sürüyor. 4 gün oldu. CHP Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz'ın da gündeminde bu konu vardı. Aile Sağlığı Merkezi çalışanlarının taleplerine dikkat çekti. Talepleri haklıdır, yönetmelik geri çekilsin dedi. Aile hekimlerinin sağlık alanında bazı düzenlemeleri içeren yönetmeliğe karşı başlattıkları iş bırakma eylemi 4. gününde. Kasım ayının ilk haftasında yönetmeliğin geri çekilmesi için uyarı niteliğinde 3 günlük iş bırakma eylemi gerçekleştiren aile hekimliği çalışanları seslerini hükümete duyurmaya çalışıyor.
Sağlık Bakanlığı'nı bir kez daha uyarıyoruz. Sorun yumağına dönüşmüş sağlık sistemini halkla hekimleri ve sağlık çalışanlarını karşı karşıya getiren, performansa dayalı ödeme ve taşeronlaşma ile sağlığı piyasalaştıran, bilimsel yaklaşımdan uzak kanun ve yönetmelikler ile düzeltemezsiniz. Alanın öznesi olan bizlerin, sağlık emek meslek örgütlerinin görüşlerini ve önerilerini dikkate almayarak, yok sayarak ne halk sağlığını geliştirebilirsiniz ne de sağlık emekçilerinin sorunlarını çözebilirsiniz.
Siyasilerin gündeminde de aile hekimliği çalışanlarının talepleri vardı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, parti genel merkezinde aile hekimliği yönetmeliği ile ilgili basın toplantısı yaptı. Şahbaz, halkın sağlık hakkını kısıtlayarak sağlık hizmeti verilemez sözleriyle düzenlemeyi eleştirdi.
Kamusal bir hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetleri ve hizmeti veren aile hekimlerimizin işlerini daha da zorlaştıran, belirsiz hedeflerle gelir ve iş güvencesini ortadan kaldıran bir yönetmelik dayatılmaktadır.
Sosyal Hizmet Çalışanları Sendikası
Bu kanun teklifiyle kamusal sağlık hizmeti ücretli hale getirilmektedir diyen Şahbaz, aile hekimlerinin taleplerinin haklı ve insani olduğunu ifade etti. Şahbaz, yönetmelik ve ilgili kanun maddelerinin geri çekilmesini beklediklerini söyledi.
bir aradayız. Sağlık Bakanımız da orada.
Yeni Doğan Çetesi davasında mahkeme tutuksuz yargılanan 3 sanığın tutuklanmasına, 4 sanık hakkında da tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılmasına hükmetti.
Kamuoyunda Yeni Doğan Çetesi olarak bilinen, özel hastanelerde yaşanan bebek ölümlerine sebebiyet verdikleri ve haksız kazanç elde ettikleri gerekçesiyle suçlanan 22'si tutuklu 47 sanığın İstanbul Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına 13. günde devam edildi.
Sanık avukatlarının mütalaya karşı savunmalarını yaptığı duruşmada mahkeme heyeti ara kararını açıkladı. Mahkeme tutuksuz yargılanan 3 sanığın tutuklanmasına, 4 sanık hakkında da tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılmasına karar verdi. Mahkeme heyeti tutuklu 22 sanığın mevcut hallerinin devamına hükmetti. Eksik hususların giderilmesi için duruşma 13 Ocak 2025 tarihine ertelendi. Öte yandan İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, çete lideri Fırat Sarı ile birlikte hareket ettikleri belirlenen başka şüphelilerin izine rastladı. Polis ekipleri 16 kişiye yönelik operasyon düzenledi. Eş zamanlı olarak yapılan operasyonda aralarında 5 doktor, 3 hemşire, 5 sağlık çalışanı ve 1 sivilin yer aldığı toplam 14 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Daha önce yapılan iki farklı operasyonda suç işlemek amacıyla örgüt kurma, nitelikli dolandırıcılık, rüşvet, kasten öldürmenin ihmali davranışla işlenmesi ve resmi belgede sahtecilik gibi çok sayıda suça karışan 53 şüpheli gözaltına alınmış, bunlardan 23'ü ise tutuklanmıştı.
Ve kamuoyunda çok konuşulan, tartışılan Narin Güran cinayeti. Cinayetin aydınlatılmasıyla ilgili 8 yaşındaki Narin Güran'ın avucunda ve üzerinde bulunan saç ve kıl örneklerine dair Adli Tıp Kurumu raporu tamamlandı. Raporda bulunan saç ve kıl örneklerinin anne Yüksel'le ağabey Enes Güran'ın mitokondriyal DNA dizilimleriyle uyumlu olduğu tespit edildi.
Diyarbakır'da 21 Ağustos'ta kaybolduktan sonra 8 Eylül'de cansız bedenine ulaşılan 8 yaşındaki Narin Güran cinayetini aydınlatmaya yönelik araştırmalar sürüyor. Otopsi sırasında Narin'in sol el avucunda ve kıyafetleri üzerinde rastlanan kıl örnekleri Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebiyle İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Bu saç ve kıl kökleri üzerinde Biyoloji İhtisas Dairesi'nce yapılan incelemeler tamamlandı. Yapılan mikroskobik incelemede saç ve kıl köklerinin dava kapsamında tutuklu bulunan anne Yüksel ve ağabey Enes Güran'ın mitokondriyal DNA dizilimleriyle uyumlu olduğu tespitinde bulunuldu. İstanbul Adli Tıp Kurumu'nun hazırladığı rapor dava dosyasına eklendi. Öte yandan mahkeme davanın görülen ilk duruşmasında dosyada yer alan daraltılmış baz raporunun hangi teknikler ve hangi baz verileri kullanılarak hazırlandığıyla ilgili ek bilirkişi raporu talep etmişti. İstenen ek bilirkişi raporu da dava dosyasına eklendi. Hazırlanan ilk raporda davanın tutuklu sanıklardan amca Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar ile birlikte müşteki baba Arif Güran'ın cinayetin işlendiği saatlerde ailenin yaşadığı ev ve müştemilatında olduğu bilgileri yer almıştı.
Narin Güran cinayetine ilişkin davanın ikinci duruşması 26 Aralık'ta görülecek. Dosya kapsamında tutuklu amca Salim, anne Yüksel ve ağabey Enes Güran ile komşuları Nevzat Bahtiyar, iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemi ile yargılanıyor.
Diyarbakır'da gitti dershaneden evine dönmeyip kayıplara karışan 19 yaşındaki Esra Yakut 26 saat sonra bulundu. İfadesi alınan genç kadın ailesiyle görüşmek istemedi. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde yaşayan ve üniversiteye hazırlanan kayıp 19 yaşındaki Esra Yakut'a ulaşıldı. 3 Kasım günü gittiği dershaneden çıktıktan sonra evine geri dönmeyen Yakut kayıplara karışmıştı. Genç kadından haber alamayan ailesi durumu polise bildirdi. Ekiplerce yürütülen arama çalışmaları sonucunda Yakut 26 saat sonra kent merkezinde bulundu. Şehitlik semt karakoluna götürülerek ifadesi alınan Yakut, Ergani'den gelen ailesiyle görüşmeyi reddetti. Polis bunun üzerine ailenin görüşme talebine izin vermedi. Yakut'un ifadesi alındıktan sonra İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüğü öğrenildi. Eğitim alanından bir haberimiz var sırada. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 90 okula din görevlisi ataması tepkilere yol açtı. Eğitim sendikaları bu kararı laikliğe meydan okumak olarak yorumluyor. Milli Eğitim Bakanlığı ÇEDES projesi kapsamında aralarında anaokullarının da bulunduğu 99 okula din görevlisi atadı. Diyanet, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü proje için 2 yıl önce İzmir ve Eskişehir pilot il seçilmişti. ÇEDES projesi ilk olarak İzmir'in Bornova ilçesinde hayata geçirildi. Yapılan atamalara eğitim sendikalarının tepkisi gecikmedi. Eğitim İş Sendikası Başkanı Kadem Özbay kararı siyasi istismar olarak değerlendirdi.
Tam anlamıyla siyasi bir istismardır. Anayasaya, laik eğitime ve eğitim bilimine aykırıdır. Siyasal İslam'ın okulları din üzerinden örgütlenme yeri olarak görmesinin kanıtıdır. Okullar siyasi iktidarın propaganda alanı değildir.
Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak ise uygulamayı laikliğe meydan okumak olarak yorumladı.
Okullarda imam görevlendirilmesi, laik ve bilimsel eğitime meydan okumak, laik ve seküler yaşamı ortadan kaldırmaya yönelik bir tutumdur.
Irmak, eğitimdeki mevcut sorunların üzerinde durdu.
Eğitimde kronikleşmiş pek çok sorun dururken, kalabalık sınıflar, temizlik ve hijyen sorunları, öğretmen ve yardımcı personel açıkları ve benzeri gibi birçok sorunla boğuşurken okullar, Okullarda imam görevlendirilmesi kabul edilemez bir uygulamadır.
Öte yandan geçtiğimiz haftalarda Uşak Lisesi Müdürü Kazım Dönmez'in okul mescidinde imam cübbesiyle öğrencilere ders anlatması da tepkilere neden olmuştu. Bir Gün gazetesi konuyu Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne sordu. Uşak Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından verilen yanıtta görüntünün ders dışında ve vakit namazı kılındıktan sonra dua edilen bir görüntü olduğu ifade edildi. Yanıtta durumun namaz adabına uygun olduğu savunuldu. Türkiye İstatistik Kurumu 2023'te eğitim harcamalarının bir önceki yıla göre %92,5 artarak 1 trilyon 130 milyar 844 milyon TL olduğunu açıkladı.
Yüksek enflasyon eğitim harcamalarını da vurdu. 2023 yılında yurttaşlar eğitim harcamalarına bir önceki yıla göre %92,5 daha fazla ödeme yaptı. Çarpıcı veriler TÜİK'in 2023 yılı eğitim harcamaları istatistiklerine yansıdı. Buna göre 2023 yılında eğitim harcamaları 1 trilyon 130 milyar 844 milyon TL oldu. Bir önceki yıla göre eğitim harcamalarının en fazla arttığı eğitim düzeyleri %109 ile ilkokul ve %107,2 ile okul öncesi oldu. Eğitim harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı 2022 yılında %3,9 iken 2023 yılında %4,3'e çıktı. Devlet eğitim harcamalarının gayri safi yurt içi hasıla içindeki payı 2022 yılında %3,1 iken 2023 yılında %3,6 oldu. Öğrenci başına yapılan eğitim harcaması 2022 yılında 25.143 TL iken 2023 yılında 49.045 TL olarak gerçekleşti. Eğitim düzeylerine göre değerlendirildiğinde 2023 yılında öğrenci başına harcamanın en yüksek olduğu eğitim düzeyi 84.759 TL ile yükseköğretim oldu. Öğrenci başına toplam eğitim harcamaları ise bir önceki yıla göre %95,1 arttı.
Şimdi Fransa'ya uzanacağız. Ülkede Başbakan Michel Barnier hükümeti güven oyu alamayarak düştü.
Fransa'da Başbakan Michel Barnier'in azınlık hükümeti aleyhine verilen güven oyu önergesi dün akşam saatlerinde oylandı. Aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi'nin desteğini çekmesinin ardından Barnier hükümeti düştü. 577 sandalyeli mecliste görev yapan 331 vekil güven oyu önergesini destekledi. Böylece ülke tarihinde 1962'den bu yana ilk kez bir hükümet güven oylaması sonrası düştü.
Oylamanın ardından yalnızca 3 aydır başbakan olan Barnier'in Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a istifasını sunması bekleniyor. Ancak Macron'un bu aşamadan sonra hükümeti kurma görevini kime vereceği belli değil. Fransa Anayasası'na göre 2025 Temmuz ayından önce seçim yapılamıyor. Barnier, Eylül ayının başlarında başbakan olarak atanmıştı. Son siyasi kriz, hükümetin gelecek yıl için kemer sıkma bütçesini geçirmek istemesiyle başladı. 2025 bütçe önerisi toplam 60 milyar avroluk bir tasarruf sağlayarak vergi artışları ve harcama kesintileri içeriyordu. Muhalefet ise ayrı ayrı önergelerle bütçeye karşı çıkıyordu. Sol İttifak Yeni Halk Cephesi'nin lideri Jean-Luc Mélenchon, hükümetin düşürülmesi sonrası X'ten yaptığı paylaşımda Macron'un da çok zamanı kalmadığını savundu. Mélenchon, Macron'un görevdeki süresini kastederek her 3 ayda bir Barnier bulsa bile Macron 3 yıl görevde kalamayacak dedi.
75 yaşındaki Karagöz ustası Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca Yaşayan İnsan Hazineleri Ödülü aldı. Recep Şinasi Çelikkol Bursa'da 10 metrekarelik dükkanında Karagöz'de Hacivat gölge oyunu figürlerini hem üretiyor hem de oynatıyor.
Efendim öğlen şerefiniz hayırlar ola. Al da şu tokadı suratında bulu.
Mesela spor biter ama Karagöz bitmez. Devamlı yani hem oynatırız hem yaparız. Devam ederiz. Ve yardımcı olacağım. Bundan sonra madem yaşayan insan hazinesi oldum. Bu Karagöz de konusunda herkese yardımcı olacağım.
Bursa'da yaşayan Karagöz oynatıcısı Recep Şinasi Çelikkol, UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesinde yer alan kadim sanatı yaşatıyor. Sanatta 30 yılını geride bırakan 75 yaşındaki Çelikkol, tarihi çarşı ve Hanlar bölgesindeki eski Aynalı Çarşı'da yer alan 10 metrekarelik dükkanında gölge oyunu figürleri üretip Karagöz oynatıcılığı yaparak mesleğini sürdürüyor.
Salamışsın kadifeli gelin çaydan.
Karagöz sanatında usta çırak ilişkisinin önemini vurgulayan Şinasi Usta, çıraklıktan ustalığa giden yolu anlattı.
Bir ustanın arkasında bulunman lazım. Önce çırak, sonra yardak, daha sonra da dairezan oluyorsun. Ve böylece usta senin bir yerde piştiğini anlarsa, bu işi yapabileceğine inanıyorsa bir imtihan yapar. Oynattığın zaman beğenirlerse sana peştemal bağlarlar. Peştemal bağlama töreni derler. Onu bağlarlar. Ondan sonra karagözcü olursun.
Mesleğini babadan oğula aktarmak isteyen Şinasi Usta'nın kendisine yardım eden oğlu da tüm ailenin Karagöz sanatını yaşattığını söylüyor.
Çocukluğumuzdan beri Karagöz sanatının içindeyiz. Çünkü bu bizim aile kültüründe olan bir şey. Karagöz sanatını babam devam ettirince biz de bu işin bir parçası olduk. Evimizde de Karagöz oynatılırdı.
Çayımız.
Sen müzik bilir misin? Müzik, müzik. Ne demek o ezik ezik?
Bu görüntülerle birlikte şimdilik veda ediyoruz. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde tekrar burada olacağız. Bekleriz.